Geliyoruz. Fuar hakkında düşüncelerinizi almak istedik.
Çok güzel yani.
Sizce yeteri kadar büyük mü? Daha büyük olmasını ister miydiniz?
Büyük yani bize göre.
Ne gibi şeyler bakıyorsunuz? İhtiyacınız olan bir şey var mı?
Traktörlere, ramoklara,
Peki sizce burada en çok satımı yapılan ürün şu anda hangisi?
fiyat. Türk fiyat traktörleri.
Traktörlerde en çok.
Evet.
Peki neden traktörler daha ağırlıklı satılıyor?
O Çiftçinin şeyine göre, ihtiyacına göre satılıyor.
İhtiyacına göre. Çok teşekkür ederim hanım katıldığınız için.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İyi günler diliyorum size.
İyi günler.
Güzel bir fuar geçirmeniz dileğiyle.
Güle güle.
Geçelim. Merhabalar.
Buyurun.
Canteen TV'den geliyoruz.
Evet.
Ee, satışlarınız nasıl gidiyor?
Çok güzel.
İlgi, istediğiniz ilgiyi görebiliyor musunuz?
Evet. Çok güzel.
Peki fuarın üçüncü günündeyiz. Fuara şimdiye kadar katılım nasıldı?
Çok güzel.
Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum size.
Rica ederim.